Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve'l akibetu lil muttaqin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühen nas. Entumul fukara'u ilallah. Vallahu huvel ganiyyul hamid. Sadakallahul azim. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem husnul zanni billahi min ibadetillah. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Muhterem müminler, <clears throat> öncelikle bizi bu güzel mabette, bu kadim <clears throat> mabette, camide bir araya getiren, <clears throat> buluşturan, görüştüren Rabbimize hamdü senalar olsun. Rabbimizin insanlığa gönderdiği son peygamber, sevgili peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme de salatu selam olsun diyoruz. Değerli kardeşlerim, <clears throat> İnşallah pazartesi günleri, yani bugün öğle namazından önce Sultan Selim Camimizde burada Din ve Dünya <clears throat> adı altında sohbetlerimiz devam edecek. Ağırlıklı olarak Rabbimizin dünyayı bize tarif edişi, dünyanın mahiyeti ve bizlerin de dünyada ne yapmamız gerektiği, dünyayı nasıl görmemiz gerektiği hususunu işlemeye çalışacağız. <clears throat> Hemen konumuza girmek istiyorum. Rabbimiz Allah Celle Celaluhu bizi, yani insanı yaratılışından itibaren medeni bir varlık olarak yaratmıştır.
Aynı zamanda sosyal bir varlık olarak yaratmıştır. Hiçbirimizin kendi başına, tek başına yaşama imkanı yoktur. Aciziz, muhtacız. Bunu da Rabbimiz Allah Celle Celaluhu <clears throat> şöyle haber veriyor bize. Yani kendisinin güçlü olduğunu, kudretli olduğunu göstermek için insanoğlunu sınırlı bir güce sahip kılmıştır. Muhtaç bir varlık olarak halk etmiştir, yaratmıştır. <clears throat> Ve hulikal insanu daifa. Rabbimiz Allah Celle Celaluhu insanın zayıf olarak yaratıldığını bize haber veriyor. Yaratılış itibariyle muhtaçtır. Birçok şeye muhtacız. Birçok şeye gücümüz yetmez. Aciziz. Birçok şeyin altından kalkması imkansızdır. Diğer varlıklara göre insan daha çok muhtaç olan bir varlıktır. Burada Rabbimiz bir başka ayeti kerimede bu durumu şöyle haber veriyor. Estağfirullah. Ya eyyühen nas, ey insanlar, entümül fukarâ'u ilallahi. Gerçekten hepiniz Allah'a muhtaçsınız. Allah'a ihtiyacınız var. Vallahu huvel ganiyyul hamid. Allah ise hiçbir şeye ihtiyacı olmayan bir varlıktır. O ganidir, müstağnidir. Herkes ona muhtaç ama o Allah hiçbir kimseye, hiçbir varlığa ihtiyacı olmayandır. Bir başka ayeti kerimesinde Vallahul ganiy, Allah ganidir, zengindir. Hiçbir şeye ihtiyacı yoktur Allah'ın. Ve entümül fukara, ama sizler muhtaçsınız. Gerçekten de öyle <clears throat> değerli kardeşlerim. Rabbimizin bizim kıldığımız namaza ihtiyacı yok. Rabbimizin bizim tuttuğumuz oruca, verdiğimiz zekata ihtiyacı yok.
Namazı da, orucu da, zekatı da, bütün bu ibadetleri Rabbimiz emrettiği için yerine getiririz ve netice itibariyle kendimiz için yaparız değerli kardeşlerim. <clears throat> Ve entümül fukara. Sizler ihtiyaç sahibisiniz. Bizim ihtiyacımız var. Bizim namaz kılmaya ihtiyacımız var. Oruç tutmaya, nefsimizi terbiye etmeye ihtiyacımız var. Bizim zekat vererek malımızı temizlemeye, arındırmaya ihtiyacımız var. Zekat vererek kendimizi, ruhumuzu, bedenimizi, gönlümüzü arındırmaya ihtiyacımız var. Zekat vererek iyi bir toplum, güzel bir toplum meydana getirmeye bizim ihtiyacımız var değerli kardeşlerim. <clears throat> Eğer Rabbimiz <clears throat> bizi çok güçlü yaratsaydı, hiçbir şeye ihtiyacımız olmasaydı ne olurdu dersiniz? Bakınız Rabbimiz haber veriyor. Estağfirullah. Kella <clears throat> innel insane leyadgâ en ra'ahu en ra'ahu hüstana. Rabbimiz bu ayeti kerimede şöyle buyurur. Gerçek şu ki diyor. Kella, uyanın, dikkat edin ki insan kendisini müstahni sayarsa, ihtiyaçtan uzak görürse, benim hiçbir kimseye ihtiyacım yok gibi görürse ne olur? Leyadgâ, azgınlaşır. Azgınlaşır, zalimleşir. İnsan kendini güçlü görmeye başladığı an, benim hiçbir kimseye ihtiyacım yok, hiçbir şeye ihtiyacım yok, ben bana yeterim demeye başladığı an o insan tehlikelidir. Azgınlaşır. Rabbimiz öyle haber veriyor. Leyadgâ, azgınlaşır buyuruyor. İşte değerli müminler, <clears throat> Bu ihtiyaç sahibi ve aciz insana Rabbimiz yol gösteriyor. Bu dünyada rahat etmesi için, dünyanın ağır yükünü kaldırabilmesi için insana iki şey vermiş. Bir, akıl vermiş. İkincisi de irade vermiş değerli kardeşlerim, zeka vermiş. İşte insan bu ikisini kullanmak zorundadır. Aklımızı kullanmak zorundayız değerli kardeşlerim. Estağfirullah. Vellezî kaddera fehedâ. Senin o Rabbin var ya, yarattıklarının kaderini çizdi. Kaddera. Bizi o yarattı. Bize ömrü o verdi. Hayat veren o Rabbimiz. Ama feheda, yol gösterdi. Rabbimiz bize yol gösterdi, gösteriyor değerli kardeşlerim. Nasıl gösterdi? Adem aleyhisselam ilk insandır. Ona on sayfa indirdi. Dünyada nasıl yaşanır? Ahiret nasıl kazanılır? Adem aleyhisselama bunu gösterdi. Ve devam etti. Peygamberimize kadar. Bütün peygamberlere kitaplar indirdi, sayfeler indirdi. Her biri de ümmetine yol gösterdi. Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz de bize doğru yolu gösteriyor değil mi? İşte muhterem kardeşlerim, aklımızı kullanalım, zekamızı kullanalım, Rabbimizin indirdiği kitaba bakalım, gönderdiği peygamberini dinleyelim. O zaman dünyamız güzelleşir. O zaman <clears throat> dünyada iyi işler yapabiliriz. Aklı devre dışı koyduğunuz zaman, zekanızı bir kenara koyduğunuz zaman dünyanız güzel olmaz. İşte Rabbimiz, evet yaradan O, kanunları, hükümleri koyan O, ama bize de bir akıl, zeka, irade vermiştir değerli kardeşlerim. Yani neyin iyi olduğunu, neyin kötü olduğunu Rabbimiz bize haber veriyor. Burada ve hedeynâhün necdeyn buyuruyor. Yani <clears throat> biz ona iki yolu da gösterdik.
<clears throat> Yollar çift değerli kardeşlerim. Birisi sırat-ı müstakimdir, güzel bir yoldur. İnsanı mutluluğa götürür, huzura götürür. Diğer yolda çirkindir, kötüdür. O yola düşmemek lazım, o da felakete götürür. Rabbimiz Allah Celle Celaluhu bu iki yolu da bizim önümüze sermiştir, koymuştur muhterem kardeşlerim. <clears throat> Evet, öyleyse dünyadaki ihtiyaçlarımızı, muhtaç olduğumuz şeyleri elde etmenin vasıtaları var, vesileleri var değerli kardeşlerim. <clears throat> Hüsnü zanni billahi min ibadetillah. Sevgili Peygamberimiz buyuruyor ki aleyhissalatü vesselam, Allah'a hüsnü zan beslemek, yani Allah hakkında iyi şeyler düşünmek ona kulluktandır diyor. Bazı insanları görürsünüz. Şu kadar çalışıyorum, bir şeyi elde edemiyorum. Şu kadar yoruluyorum ama Allah bana vermiyor. Ben akıllı bir insanım, zeki bir insanım, falan yerde olmam gerekir, filan yerde olmam gerekir ama Allah bana bunları vermiyor gibi Yüce Allah'a karşı saygısızca ifadeler kullanabiliyor insanoğlu. Halbuki sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Allah'a hüsnü zanda bulunun diyor. Rabbiniz, Rabbimiz hiçbir kulunun kötülüğünü istemez. İşte hüsnü zanda bulunmak, Rabbimizle ilgili güzel şeyler düşünmek, Allah'a kulluğumuzun iyi olduğunun göstergeleridir değerli kardeşlerim. Ayrıca yine Rabbimiz buyurur ki Estağfirullah, فَاِذَا فَرَغْتَ فَانْصَبْ. Bir işi bitirdiğin zaman ibadet ediyordun diyelim. İbadetini bitirdin, hemen dünya işine giriş. Ya da dünya işiyle uğraşıyordun, bitirdin, e, ibadetini yap. فَاِذَا فَرَغْتَ, boşa çıktığın zaman, işini bitirdiğin zaman fensab, hemen bir başka işe koyul. Müslüman boş durmaz. Müslüman vaktini zayi etmez.
İslam dünyasında hele hele ülkemizde olduğu kadar hiçbir ülkede kahvehane yoktur. Kıraathane deniliyor, yoktur. Zira insanlar çalışıyor, kazanıyor, Allah çalışana verir. Ve en leyse lil insani illa ma sa'a. Allah'ı haşa suçlamayalım. Efendim işte İslam dünyasına bakın. Perişanlar, açlar, fakirler. Hayır efendim, bu İslam'ın suçu değildir. İşte Rabbimiz buyuruyor. فَاِذَا فَرَغْتَ, işini bitirdiğin zaman, boşa çıktığın zaman fensab, durma. Dünya için mi çalıştın? Evet. Bitirdin, ahiretine çalış. Ahiret için çalıştın, namaz kıldın, Kur'an okudun, tesbih çektin. Güzel, Allah kabul etsin. Hemen onu bitirdikten sonra da dünyalık işine bak. Geçimini temin et. Çoluğun çocuğun rızkı için koştur. Helal rızık peşinde koş. <clears throat> Evet değerli kardeşlerim. <clears throat> Hazreti Ömer radıyallahu anh şöyle diyor. Sizden birinizi ne dünya ne de ahiret işleriyle meşgul olmaksızın boş boş otururken görmeyi sevmem diyor. Boş oturanı sevmem diyor Hazreti Ömer. Ne ibadet ediyor ne de dünya işine bakıyor adam. Bomboş oturuyor eli böğründe. Böyle bir adam kalkmış şöyle diyor, diyor Hazreti Ömer. Allah'ım beni rızıklandır. Siz de biliyorsunuz ki gökten diyor ne altın yağar ne de gümüş. Çalışmadan boş oturmak suretiyle Allah bana da rızık verir demek yanlıştır diyor. <clears throat> Evet muhterem kardeşlerim. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı dinleyelim. Buyurur ki: Leyse hayrukum men teraked dünya lil ahireh. Lid dünya. Sizin en hayırlınız dünyası için ahiretini, ahireti için de dünyasını terk eden değildir.
Dikkat edin. Sizin leyse hayrukum men tereket dünya lil ahire vel ahireh lid dünya. Sizin en hayırlınız dünyası için ahiretini, ahireti için de dünyasını terk edeniniz değildir. Peki kimdir hayırlı olanımız? Velakin hayrukum, lakin sizin hayırlı olanlarınız men ehaze min hâzihi ve hâzihi. Sizin en hayırlınız dünyası için yeteri kadar çalışandır. Ahireti için gayret edip bunlardan nasibini alan kimsedir. İşte hayırlı olan budur. Dünya benim neyime? Dünya bizim neyimize? Dünya varsın başkalarının olsun. Hayır efendim. Bunu diyemeyiz. <clears throat> Yine Peygamberimiz buyurur ki aleyhissalatü vesselam, ni'mel matiyyetü'd dünya. Dünya ne güzel bir binektir. Bakınız Peygamberimiz söylüyor. Dünya ne güzel bir binektir, binek. Fertahiluha tubliğüküm el ahire. Bu bineğe bininiz. Ona binin, sizi ahirete götürsün. Tekrar ediyorum. Peygamberimiz buyurur ki aleyhissalatü vesselam, dünya ne güzel bir binektir. Ona binin, dünyanın sırtına binin, o sizi ahirete götürsün diyor. Ama biz bugün ne yaptık? Dünya bizim sırtımıza bindi. Merkebe ata binersen seni götürür. Atı sırtına alırsan, merkebi sırtına alırsan altında ezilirsin. Dünyayı iyi kullanabilirsek değerli kardeşlerim, <clears throat> dünya bizi güzel bir şekilde ahirete götürür. Ama derdimiz her gün dünya, dünya, dünya der isek altında kalırız, eziliriz. Değerli kardeşlerim, Hazreti Ali diyor ki radıyallahu anh, dünya kendisine dürüst davrananlar için dürüstlük yurdudur. Eğer sen dünyaya dürüst davranırsan, dünya dürüstlüklerin yurdudur. Onu anlayıp değerlendiren için kurtuluş yurdu. Anlayan, değerlendirenler için dünya kurtuluş yurdu. Ondan diyor azık hazırlayanlar için de zenginlik yurdudur. Çalışırsan da zengin olursun diyor. Hazreti Ali bunu söylüyor.
Efendim, İbrahim Halil, Halilullah, Hazreti İbrahim dedi ki, ey Rabbim, daha ne zamana kadar dünya talebi peşinde dolaşıp duracağım? İbrahim Aleyhisselam'a denildi ki, böyle söylemekten vazgeç ya İbrahim. Zira geçimi sağlamak için çalışmak, dünyayı talep etmek anlamına gelmez. Sen geçimin için çalışıyorsun. Bu dünya perestlik değildir cevabını aldı. Efendim Süfyan-ı Sevri de diyor ki, Tevrat'ta şöyle yazılıydı, yazılıydı diyor. Evinde yiyecek buğdayın varsa Allah'a kulluk et, yoksa onu ara bul. Ey Ademoğlu, elini hareket ettirip çalış ki rızkın sana gelsin. Biz de ne diyoruz? Hareket olan yerde bereket olur diyoruz değil mi? Velhasıl değerli kardeşlerim, size ayetlerle, sevgili Peygamberimizin hadisleriyle ve İslam büyüklerinin düşünceleriyle dünyayı anlatmaya çalıştım kısaca. Dünya budur. Ahiretin tarlasıdır. İyi değerlendirmeye çalışalım. Hoş bir sada bırakmaya çalışalım şu dünyada. İyi evlatlar, iyi nesiller yetiştirme gayretinde olalım. Dünyaya sövmeye gerek yok. Dünyaya küsmeye gerek yok. Dünya, Peygamberimizin buyurduğu gibi güzel bir binittir, binektir. Üstüne binelim, ahiretimizi kazanmaya çalışalım. Cenab-ı Hak <clears throat> dünyamızı da ahiretimizi de güzel eylesin. Umduklarımıza nail, korktuklarımızdan emin eylesin. Bütün ölmüşlerimize, geçmişlerimize rahmet, mağfiret ve merhametiyle muamele eylesin. Amin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Tekabbel minna veşfi merzana verham mevtana bi hurmetil Fatiha.